Almanya'da yaşayan Ersin Bilge, Türkiye'nin Eşekli Dostoyevski'si olarak biliniyor. Çocukluk hayalini gerçekleştirmek için Türkiye'nin dört bir yanındaki kırsal bölgeleri dolaşıyor ve çocuklara kitap ve kırtasiye malzemeleri dağıtıyor. Erzincan'da başlayan projesi, Niğde, Ardahan, Kars, Burdur, Aksaray, Trabzon, Konya, Artvin, Bursa ve son olarak Kırklareli'nin Üsküp beldesinde öğrencilerle buluştu. Her gittiği köyde eşek bulan Bilge, eşeğin sırtında bulunan sepete kitap ve kırtasiye malzemelerini koyarak öğrencilere dağıtıyor.
otuz yıldır Almanya'dayım. Fakat gittiğim günden bugüne kadar benim yüreğim, bedenim, her ne kadar bedenim oradaysa ama yüreğim bu topraklarda, bu coğrafyada kaldı. Bu ülkenin çocuklarında kaldı. Bu ülkenin çocuklarının hayallerini yükseltmesi için Avrupalı çocuklar tabii ki dünyanın neresinde bilim adamı çıkarsa çıksın son derece saygı duyarım. Ama kendi coğrafyamda, kendi ülkemde çıkacak bir bilim adamı eğer duyarsam, görürsem onun mutluluğu, onuru yaşamak için kendimi bu, bu yola, bu davaya adamışım. Şu ana kadar kısacası yedi bin yedi yüz köy çocuğuna dokunabildim. Gitmiş olduğum şehirler Artvin, Borçka, Trabzon, e, Kars, Niğde, Niğde, Aksaray, Saratlı, Burdur, Bucak, Bursa, Bursa, Orhaneli, Konya, Karaman, Erzincan ve Pülümür. İşte bu son olarak da bugün buradayız. Üsküp'ün bu güzel değerleriyle karşılaşmak benim için gerçekten gurur verici bir şey. Ne yaparsak insanlıktan, insanlık için bir şeyler yapmalıyız. Evren için, insan dostluğumuz için, kardeşliğimiz için dokunmuş olduğum çocuklardan birisi bu ülkenin ileride siyasetine, ekonomisine dokunursa çok mutlu olurum, çok sevinirim. Ee, benim hayalim budur. Ben hayalleri peşinde koşan ve eşekle gelen Dostoyevski, eşek çocukluğumda sadece köyde kanı arabaları, eşekler vardı. Ee, birisi eşeklerin üzerine kalem, defter yüklük getirip bize vermiş olsaydı ama kimse dokunmadı. Ben altmış yaşımda artık çocuklarla çocukluğumu yaşamak için, bugün çocuklar içerisinde benim çocukluğum var. Şu gördüğünüz beden yok. İşte on bir on iki yaşındaki bir çocuk Ersin diye biri çocuklarla çocukluğumu yaşamakta çok mutluyum.